Kayıt.
Yüce dağ başına da anam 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 dumanlar inmiş. Bu benim halımı da anam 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 kimse bilmemiş. Azrail kapıda da anam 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 vadem yetmemiş. Bu genç yaşta da toprak oldu bedenim, anam bedenim. Dağların başına da anam anam oturup söylesem, yavrum gelir de anam anam derdim bilmezse, anam bilmezse. Bu dünyada bir kızım yok ki ardımdan ağlasa, bu genç yaşta da toprak oldu bedenim, anam bedenim. Yüce dağ başına da anam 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 koysunlar beni. Gelen geçenler de sorsunlar beni, sorsunlar beni. Daha gencecikti yaşı deyinde anam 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 da görsünler beni. Yavrularım da çifter çifterden ağlasın, anam ağlasın. Bu genç yaşta da toprak oldu bedenim, yavrum bedenim. Ben giderim de kimler niçin ağlasın, anam ağlasın. Eller gülsün de bacım derdime, yavrularım ağlasın, bacım ağlasın.